Ela ne yapıyorsun burada? Aa, Erdem de geldi. Erdem düzgün otur ya. Erdem baksana Ela nasıl oturmaya çalışıyor. Düşecek ya. Ay ayağı da bindi. Aa, düzgün oturdu Ela bak. Erdem'i de sallayalım. Bekle. Hoppa. Erdem sen çok ağırsın ya. Ayaklarını değdirme yere yoksa hızlanmaz bu. Seni de sallayayım. Huhu. Ela hızlı mı o? Huhu. Ay Erdem'e bak, Ela ne yapıyor? Ela hayır sen yapma, düşersin. Ela ne yapıyorsun? Ela geriye gel. Seni de sallayalım. Düzgün otursana. Bu nasıl bir oturma şekli? Dur bakayım. Olmuyor. Dur arkana sallayacağım. Şuna bak ya. Gel gel kaydırağa koş Ela, çık çabuk. Nereye gidiyorsun? Ama buradan değil. Ela ya düzgün çıkmıyorsun. Allah'ım arkadaşlar şuna bakın. Neredesin? Bana bak. C.
Pasta çıktım ben.
<laughs> Hadi gel. Ela yakalayacağım. Ela yakaladım seni. Ela yakaladım. Ela gel buraya. Şimdi seni yakalayacağım. Dur Ela. Gel. Hadi gel bakalım, seni yakalayacağım. Gel buraya. Ama oraya. Ela nereye gitti ya? C. Ya yok. Bekle. <laughs> Geliyorum Ela, geliyorum. Geliyorum. Ya, gel buraya. Ya of ya. Ela. Kar değil, taş yağıyor bak. Huhu. Ela tahterevalliye bin hadi. Ben nasıl kaldıracağım? Ay dur dur. Otur bir. Otur ama otur. Ya öf. Efendim.
Beyaz kız.
Ne o?
Çarpıyordum.
Erdem demin birine çarpıyormuş arkadaşlar. Gel Erdem sen biz binelim. Ben nasıl kaldıracağım seni burada? Ama bir dur oturun. <laughs> Kaldırdım. Ay dur düşüyordum. Ama olmuyor ki. Yapamıyorum tek elimle. Tamam otur. E gene yaptım. <laughs> Tamam dur kalkıyorum.
Yardım et.
3, 2. Ela hadi gel birlikte oturalım. <laughs> Hadi gel kale yapalım. Taşları getir hepsini. Hey, hepsini getir.
Kuşumu kapattı.
Tamam bak buraya getir hepsini. Ela buraya getir. Kale yapacağız ya ama. Ya kale yapacağız. Ver şunları. Ver ben alacağım. Bana ver. Ya ben de o zaman toplarım buraya. Hayır almayacaksın. Bunlar benim. Bunlar benim. Erdem sen ne yapıyorsun? <laughs> Ya ver onları bana. Erdem uzun atlama yapıyor. Erdem hadi. Oo. <laughs> Kule mi yapıyor?
Üçüncü yerim burası.
Şimdi buraya gelmeye çalış.
Abi çoraplarımı çıkaracağım.
Hadi artık gidiyoruz, toplarımızı alalım. Hadi pembe top ve kırmızı top. Erdem ve Ela şu an su içiyor.
Bu abimin, bu da benim.
Ela. Evet, iki tane top.
Abi biz tünele gireceğiz.
Evet, şimdi tünele gideceğiz, o yüzden hazırlanıyoruz. Ela onların ikisini niye tutuyorsun? Ver birini bana. Ay kaçtı.
Ben
Hadi gel burada oynayalım Ela. At bana, tutayım hadi. Hop aldım. Hadi Ela atıyorum, yakala tamam mı? Hadi koş koş yakala koş. Ela topun gidiyor. Tamam topunu at hadi bana. Evet hadi. Yaprak koparmış. Oy koş koş. Erdem topunu patlattı.
Bir de nasıl döneceğim?
<laughs> Erdem mutlu musun? Bakın Ela'nın topuna bakın. Kocaman, Erdem'in topu minicik. Şu anda arkadaşlar tünele gidiyoruz Ela'nın demin dediği gibi. Bak Ela gel sen de buna bin Ela.
Traktörü
Baksana taşlardan yapmışlar. Hadi otur bakalım, tekerlekleri de çok güzel.
Anne bu gerçek tekerlek mi?
Bak.
Beğendin mi Ela?
Anne bu gerçek tekerlek mi?
Bu tabii ki de gerçek değil. Gerçek. Aa evet. Bak gerçek. Ama şurası taş. Mavi olan yere. Bak çok tatlı duruyor.
Anne bu hareket ediyor.
Burada da oturma yerleri var. Aslında buraya da iki tane yapabilirlerdi. Bak burada oturma yerleri var. Ağaca bak.
Hadi bay bay.
Ela merhaba.
Abla ben.
Hadi gel gidelim. Hadi buradan koşarak çıkalım. Hadi Ela gel yanıma. Koş. Gel koş koş hadi. Huhu. Çok güzel değil mi Ela? Oo, yine bir köpek geliyor.
Erdem ne yapıyorsun ya? Hadi düşme düşme. Hadi düşme.
Ben de oradan.
Hadi düşme. Yavaş.
Ben önden gideyim. Bekle. Ay ben önden gideyim.
Burası eskiden neymiş anne?
Kafeydi.
Ha, kafe.
Şuradan mesela bir şeyler.
Aa evet.
Çay.
Şu an arkadaşlar tünele girdik.
Hani geçen gibi.
Erdem. Ay ama çok soğuk.
Anne su damlıyor.
Evet ama çok soğuk burası çünkü denize açılıyor burası böyle. <laughs> Ela'ya bakın üşüdüğü için.
Anne geçen gibi o kadar Anne geçen
Ay su damlıyor. Bismillah. Çok korkuyorum. Arkadaşlar hiç kimse yok şu an ama çok esiyor.
Anne şu burada karanlık başladı.
Ay bakın. Ay bir şey diyeceğim sonu. Ay çok soğuk. Çok korkuyorum ben. Ay Erdem korkmuyor musunuz? Ay bismillah bismillah. Ya kimse de gelmiyor. Ay bayağı var bu arada, bayağı var. Şu an fener açtık çünkü burası kapkaranlık. Oh geldik. Geldik geldik. İşte sonuna geldik ama bakın gözükmüyor geldiğimiz yer. Ela.
Anne düşünsene bir de gidiyoruz kapı kapalı.
Ay ay cidden bu arada burada mahsur kaldığımızı düşünsene. Ama oh geldik sonunda.
Anne kardeş değil. Onu.
Şuraya bakar mısınız?
Ağzım yok mu?
Buraya çıkacağım.
Abla yapma.
<laughs> Oh. <laughs> Tamam korktum, iniyorum. Allah. Burası köprü müydü? Bence köprüye benziyor.
Anne.
Baksana şöyle şöyle. Değil mi?
Anne kalenin şeyleri de olabilir.
Ay. Bakın kayalık burası.
Kalenin hayır.
Full kayalık.
Geziyorum, görüyorum.
Anne şurası, anne şurası nedir?
Ay. Şimdi Erdem'le annemi zor ikna ettim ve buraya gireceğiz.
Anne.
Bakın şu an sulardan geçiyoruz. Sakın suya değme.
Niye?
Zaten buranın sonu gözüküyor.
Anne deniz gibi.
Baksanıza.
Anne buradan bir kurbağa çıksa.
Çıkmaz herhalde ya. İşte sonu burada. Evet şimdi geri dönüyoruz. Çünkü yapacak bir şey yok. Bakın sonu bu denize çıktı böyle. Şimdi Erdem'le parkur yapıyoruz. Hadi. Erdem ona nasıl bastın Erdem? Erdem Allah Erdem. Bacım. Evet ıslandı ama bir şey olmaz. Hadi bakalım. Bak bak şimdi.
Hoppa. Hop hop. Şuraya atlayabilir miyim acaba?
Al şuraya bir şey at.
<laughs> Ay çok korkunç. Dur dur dur.
Al, hayır hayır.
Tamam, oradan geçemeyiz.
Bu ne?
Geç.
Al bir şey atalım.
Hayır ya, geç şuraya. Ya kafamı buralara da çarpabilirim bu arada. Ama bunun sonu zaten buradan gözüküyor. O yüzden korkunç değil. Bakın. Şuraya Ela da diyor ki buradan ya dinozor çıkarsa. <laughs> Ya Ela ya. Evet bakın. İşte bu kadar kısa bir yolculuk. Ay bismillah.
Anne ablam gidiyor.
Erdem gel. Erdem sen de gel. Bir şey olmaz.
Anne.
Ay.
Anne bizi bekleyin.
Ay bismillah bismillah bismillah. Eyvah. Eyvah arkadaşlar. Şu an zor tünel.
Abla beni bekle.
Ay burası, çıkıyorum hemen dur. Allah çıktı. Ay buradan nasıl çıkacağım ben? Ay dur şuna basayım. Uf, çıktım. Erdem gel. Şimdi arkadaşlar bir daha o geri tünelden gitmedik. Buradan çıkış varmış. Şurada. Oradan geçeceğiz şimdi bir tane daha tünelden. Deniz bu arada buradan tertemiz, bakar mısınız?
Anne şuraya gel.
Evet. Görmüyor musun? Taşlar gözüküyor içindeki. Çok güzel.
Anne ya şimdi yüzeceksin var ya.
Bir dakika. Şimdi yüzeceksin mi? Dur şu kayaya gideceğim.
Abla.
Oho! Bakar mısın? Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Anne.
Evet yine bir tünel. Buradan da sular akıyor. Ama bu küçük bir tünel yani. Hiçbir yerinde su falan yok. Ama yine de su akıtıyor yani yukarıdan.
Anne 3 tane tünele girdik.
Evet bugün 3 tane tünelden geçtik. Burası da çarşıya çıkıyormuş. Ben buranın çıkışı olduğunu bilmiyordum. Ama varmış. Bakın buralar böyle.
Gemiye bak gemiye.